Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Starbucks Misto Cookie kurabiyesinin videosunu hazırladım. Umarım videomu izlerken büyük keyif alarak izlersiniz.
Kurabiyemin hamurunu hazırlamak için oda ısısında bekletmiş olduğum yüz gram tereyağımı yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir buçuk çay bardağı toz şeker ekliyorum ve şimdi mikserle güzelce çırpıyorum. Şimdi tereyağı ve yo-, şekerimin üzerine bir tane yumurta ekliyorum böyle. Bunu da birazcık çırpıyorum. Sıvı malzeme olarak da bir yemek kaşığı süt ekliyorum. E, şekerim güzel erisin diyerekten bunu da birazcık çırpıyorum şöyle. Evet ve mikserim içerisinden çıkartıyorum. Bundan sonraki işlemleri spatula ile yapacağım. E, bir su bardağı iri kırmış olduğum fındık ve bir su bardağı damla çikolatamı ekliyorum. Bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum şöyle. Hı. Şimdi çikolatayı açığa çıkarsın diyerekten bir fiske de tuz ekliyorum ve bütün malzemeleri spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. İsterseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Ben şöyle spatula kullanmayı tercih ediyorum. Hı. Şimdi bir yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. İsterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Ve bir buçuk su bardağın önce bir su bardağı ununu ekliyorum. Her zaman kontrollü eklemekte fayda var ununu çünkü. Evet. Ve şimdi kalan yarım su bardağı unumu da ekliyorum. Hı. Ve şöyle karıştırıyorum. Bundan sonraki işlemleri şöyle elimle yoğurarak, e, halledeceğim. Spatulam içerisinden çıkartıyorum ve şimdi bütün hamur malzememi yoğuruyorum. Ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Sakın hamurun kıvamını sert tutmayın ki kurabiye sert olmasın. Evet, hazırlamış olduğum kurabiye hamurumdan büyükçe şöyle limon büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Avcumun içerisinde düzeltip orta kısmına bitter çikolata koyup şöyle kapatıyorum. Ve avcumun içerisinde şöyle yuvarlayıp üzerine de hafif bastırıp yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Ben, e, Starbucks'taki kurabiyeler gibi olsun diyerekten parçalarımı büyük tutuyorum, yani bezelerimi. Yani bu, e, kurabiye hamurundan on iki tane kurabiye çıkartacağım. İsterseniz siz daha küçük yapıp on beş on altı tane de kurabiye çıkartabilirsiniz. Hı. Bütün kurabiyelerimi hazırladım ben gördüğünüz gibi. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen dereceli fırında on beş dakika pişirmeye götürüyorum.
Kurabiyelerim tam pişti. Şimdi üzerlerine hemen düz bir bardağın altıyla şöyle bastırıyorum. Fırından çıktığı zaman çok yumuşak oluyor. Şimdi hiç ellemeden tepsisinde kurabiyelerimi soğumaya bırakıyorum ben.
Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerim gayet güzel bir şekilde soğudu ve servis tabağıma aldım. Şöyle sizlere e, göstermek istiyorum. Evet, dışı kıyır kıyır, içi bol çikolatalı, gördüğünüz gibi harika bir tarif oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.